Herkese selam arkadaşlar, ben Vahit ve bugünkü videoda farklı bir şampiyonla karşınızdayım abi. Bugün mid'de Zac oynayacağız arkadaşlar ve Caps Challenger'da mid'de Zac oynamış. Ben de Mid Beast'ten videosunu gördüm arkadaşlar. Normal bir şekilde tank kasıp oyunun içinden geçmiş. Böyle dokuz üç on iki falan, ona üç on iki normal tank Zac ve sadece tek bir hasar eşyası var, demonic. O da zaten direkt size hasar vurmanızı sağlıyor, şu uğursuz kouma. Bu şekilde oynamış. Ben de bakalım aynısını denemek istedim ve maça başladım. Video giriş yaparken bizim pezolar ölmüş bile. Ben ne yapsam bilemedim. Burası çok sıkıntı arkadaşlar ya. Gerçekten çok sıkıntı yani. Ben yani bizim a troll, direkt troll buralar. Troll yani. Neyse. Şimdi şöyle ki sıfır iki geride başladık. Karşımda M F var ilginç bir şekilde. Aslında son değişiklikten sonra midde oynanabilir. Ama ben hazırlıklıyım. Doran kalkanı başladım. Ve rünlerden arkadaşlar Second Wind, ikinci şans diye bir rün var. Bu rün sayesinde rakipten hasar yediğimde bir kısmını geri iyileştiriyorum. O yüzden mid lane'de böyle karşınızda dürten bir şampiyona karşı oynarken rahat bir şekilde canınızı geri toplayabilirsiniz. Artı gördüğünüz gibi zaten yerden şu pasifleri topluyorum. Bu arada Fiddle kendi kırmızısına gidiyor ve ben bu konuda sinirliyim arkadaşlar. Sen böyle güçlü falan mı sanıyorsun kendine? Yani benim daha pasifim olduğu için ben daha güçlüyüm sanırım yani. Neyse, dersini aldığını düşünüyorum bu adam. Belki E M geldiğinde keseriz. Ve tutuşturum olduğu için kill potansiyeli çok yüksek bu arada Zac mid'de. Ama sizlere şöyle bir detay vereyim. Hani genelde birebir de kill çıkarmaya değil de yine daha öncesinde bir Maokai videosu yapmıştım Faker'ın. Onun gibi takım arkadaşlarınızla oynayıp daha çok işte takım arkadaşlarınızla takım savaşlarına yönelik oyun sergilemeniz daha doğru olur diyelim. üç olayım, ben bu çocuğu bir keseyim, sinirlendim çünkü. Bay bay. Bu arada vurduğum hasar gerçekten inanılmaz. Aynı şekilde ulti açıldığında yine böyle hasar vurmaya devam edeceğiz. Bu arada geldim. Geldim geldim. Sıkıntı yok. Nasus da gelirse hallederiz orayı. Ama Nasus gelmiyor arkadaşlar. Çok güzelsin. Belki. Hoppa, çok güzel C C. Flash yok bu arada. Yüz vuruş kaçırdım. Adamsın lan sen. Gel seni de keseyim. Tamam. Bu arada yenilmezim ve pasifim olduğu için devam edeceğim oynamaya. Gel gel. Ne diyorsun sen ya? Flash atmayacağım, pasifim var ya. Sümükler. Şu durur, şu durur, şu durur. Trolleme beni. Lan! Aa! Ah! <laughs> Pardon arkadaşlar, çok değişik sesler çıkardım yine. Tam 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 tam. Easy easy easy, bir şey yok. Bir şey diyeyim mi? üç saniyeye gireceğim. Gir. Gir.
Allah flash'ı mı var? Çık kanka. <laughs> Kanka çıkma zamanıydı bu arada. Ben bu arada base'e gidemeyeceğim. Özür dilemem lazım. Jarvan da pardon. Base'e gidemem çünkü çok fazla minyon var ya. Yardım lazım. Renata gelsene. Renata gel. Çok kötü oynadım. Ölme ölme ölme. Ya arkadaşlar.
Senin kafanı
Amacım neydi biliyor musunuz?
Ben nereden bileyim?
Q'yu minyondan sektirip adam bana hasar vursaydı E ile adama gidip adamları tokuşturup öldürecektim falan filan.
Falan filan yani.
Çok pardon. Böyle bir şey yapmamam lazımdı. Neyse. Aa, çok üzgünüm böyle bir fail yaptığım için. Sanırım Q'm öldü. Yani Q attım minyona kule vurdu. Onu... Aa! Ekrem! Sana yazar lan bu. İğrenç, çirkin suratlı gözüktüm ya. Pardon arkadaşlar ya. Oğlum hayırdır lan? Pembe attım ki buradan sana E atabilmek için. Hoppa! Hoppa! Bye bye. Her gank bir kill demek oluyor bu arada. Sanırım öyle bir şey. Ve sadece gank almak değil, gank atacağız da arkadaşlar. İnanılmaz bir şey olacak ya. Bu Zac'i bir ara top lane'de oynuyorlardı. Tabii şu an karşımda Miss Fortune olması birazcık daha işleri kolaylaştırıyor ama atıyorum bir Viktor olsa falan filan yine çok da zorlamazdı beni, onu söyleyeyim yani. Çünkü zaten Doran kalkanı ve ikinci şans girdiğim için ürünlerden çok fazla hasar vuramayacaklar bana. Bu arada adamlar kesmiş. Aha selam kanka. M F aynı senaryoyu mu yaşayacağız seninle? Gel gel. Tam geldiğinde yaptım stun'ımı. Nice. Bu adam ölmeye mahkum. M F aldığın için kardeşim Platelo'da patlayacaksın. M F mid kötü değil ama böyle çok önde yakalanmaması lazım. Ama şöyle bir şey de var arkadaşlar. Bu arada dive zamanı. Mesela karşınıza sürekli Zac mid gelmediği için adam karşısında ne yapacağını bilemeyebiliyor. Ve hani Jarvan'la kestik ama yine keserdim bu arada. Ha. Tamam iyi. Kötü bir şeyler çıkacaktı burada. İyi topladık. Ulan E mi fulleseydim sana ya? Sana E mi fulleseydim? Şu an yani tek komboda ölme ihtimali var. Yani tek komboda öldürebilirim diye düşünüyorum arkadaşlar. Böyle bir hasar vurduk bu adama da. Ne? Ölme, sakın ölme. Alt F dört atarsın. Ölme. Ölme, sana öyle diyorum. Ultiyle ne vurduk lan öyle? Yenilmez de patlayınca A P'm fırladı herhalde. Ben sana bir özel bir vuruş yapmam lazım. Neyse iyiyiz. İçimden bir ses Fiddle ulti atacak diyor ama ben plate'imi almaya bakarım abi. Aldım plate'imi, kaçtım buradan. Dur bir sonraki wave'i de alalım. Eşya bitsin anasını satayım. Oğlum plate'i alacağım diye öldüm anasını satayım.
Hızlı base.
Kafamız nasıl güzel biliyor musun?
Gerçekten hızlı base bu arada. Eşyayı da bitirdim, umurumda değil. Huh, let's go. <laughs> Gerçekten hızlı base. Arkadaşlar yazın yoruma. Mantıklı mıydı ölmem, değil miydi? Söyleyin yani. Hızlı doğdum yani. Daha level'ım düşük. Bu arada video hoşunuza giderse like atın. Like bekliyorum sizlerden. Etkileşimimizi arttıralım. üç yüz bin aboneye de çok yaklaştım arkadaşlar. Bir abone olmayan tayfa varsa onların da ellerinden öperim. Yani çok hızlı olabileceğimizi sanmıyorum ama hoşuma gider üç yüz bin abone olmamız açıkçası. Ne yalan söyleyeyim. Şimdi oyuna biraz daha hitap etmem gerekiyor. Biz hızlıca ittirebiliyoruz artık koridoru ya. İttirip roam atalım abi. Her zaman midi keseceğiz diye bir şey yok tabii ki derken Fiddle bunu almış. Atmadım ulti şeyi, Q'yu. Q'yu atmak için farklı bir şey bekliyorum. Ah. Seni kesemez miyiz? Ah. Nice. Flash düşünülür yani. Flash'tan emin değiliz. M F gelirse burayı patlatır. Tamam. M F gelirse burayı patlatır. Kaçması lazım bizim çocuğun. Nice. Aa! Kaçtım. Nice be. Tamam. Sıkıntı yok. Birazcık Nasus'u rahatlatmış olduk ya. Şimdi artık E'yi de güçlendirebilirim. Rahatladım. Bota da roam atayım. Belki kill çıkar yetişirsem. Ignite'ım da var. Pasifim de var. Çıkarsa çok iyi olur. Topu da rahatlattık. Botu da kesersem zaten. Al be minyonları kanka. Hadi. Ben canlarımı toplayacağım yerden minik minik. Sanırım yenilmezim var. O yüzden iyiyiz. Aa! Nice be. Oğlum o kadar çok kill aldım ki adamlar hiçbir şey yapamayacak karşımda. Ben base'e kaçar. Şimdi E'ye verdiğimizde Zac'te bu arada atlama mesafesi artıyor. Ama koridoru daha hızlı pushlayabilmek için sen de amma nasıl satayım, neyse exhaust attın diye ulti atmayacağım. Sakın bana yaklaşma. Seni keserim. Bir dakika, M F'e dive atabilirim ya. Bu kadar hasar bu kadar hasardır. E'ye verebilirim artık ya. Böyle sağa gidiyormuş gibi yaptım ama sola gittim arkadaşlar. Kendim bile kandım buna, bir dakika. Sıçtım gibi ya. Ya of ya. T P var mı? Yok. Özür dilerim arkadaşlar. Fena sıçtım. Alev ejderini almamız lazım ya. Hızlı giden atın boku seyrek düşer derler Ekrem, bilir misin? M F gerçekten sinirimi bozmaya başladım. Ben seninle uğraşmayacağım çok. İttirip ittirip roam atmaya devam.
Ulti atmazsam öleceğim. Hadi. Hadi alın orayı be. Alın onları ya. Sinir oldum ah be. Fiddle'ın flash'ını aldık bu arada. Benim bir tık daha iyi oynamaya başlamam lazım ki başlayacağım. Ya gereksiz öldüğüm için ve birkaç tane yanlış roam attığımız için hafiften geri düşmüşüm gibi hissettim ama hallediyoruz. Hallediyoruz abi. Arkadaşlar ben normalde çok daha güçlü olmam lazım da bir tık trolledik. Ben şu an full focus devam. Bizim Samira'yı kesmemiz şart bu arada. O adamın ölmesi lazım. Bir dakika. Burada olay yaratabiliriz aslında. Hadi al şunu be. Tamam. Dikkat. Çok güzel ulti. Fena değil de orayı alamayız. Oraya öyle alamayız yani. Atlarım da alamam yani. Bizim şu an Nasus'un birazcık daha oyuna dahil olmasını beklememiz gerekiyor sanırım. Aksi takdirde çok iyi değiliz. Ve benim şu eşyayı bitirmem lazım. Hmm, bir dakika lan. Tamam, en azından flash'ını aldım Pezo'nun. Oynamak ister misin? Çok eğleneceğiz. Lan oğlum. Neyse iyi ki sola doğru atladım. Miss Fortune sıkıntı yaratabilirdi. Gireceğim de üç saniyem var be. Var mı bir şey? Hmm. Yok ya, burayı sanırım oynayamayız. Devam edelim. Bu arada eşyayı aldık. Şu an tek hasar eşyası olarak bunu kullanıyoruz. Bu can kastıkça bayağı bir hasar vurmama sebep olacak. Bir tane Randuin, sonrasında da ruh gömleği alırız. A P hasarları da vardır çünkü. Derken top lane'i birazcık daha kastırsam hiç fena olmaz. Gel abi. Aç kapıları aç. Kapıları açsana oğlum. Neyse bizimki iyi. Bunu da aldın o kili sen. Yük topla. Adamsın sen. Adamsın kardeşim. Bot lane'e de yardım etmemiz gerekecek de. Devam edelim. Şu an gayet iyiyiz ya. Bence bayağı iş yapıyoruz. Maç başı hele çok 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 iyiydim de. Bir iki trollediğim için benim moralim bozuldu ama topluyorum şu an. Bu oyunda mid kulesi o kadar önemli ki. Yani şu an tek başıma alamıyorum Fiddle atlayabilir diye. Ama ah, ölmeyecek sandım, ödüm koptu ya. Alın kili alın. Ben almıyorum hadi. Şu an Samira'nın ölmesi bizim bayağı işimize gelir abi. Aa, bunun flash'ı yok lan. Oğlum yok, flash yok. Ee, niye Q'm adamın duvarıyla çalışmıyor? Riot. Oo, adamlardaki bomba komboya bak.
Oğlum kapıları aç, sıçtık. Nice. Kaçmayı başardım. Mutlu ait. Gireceğim onu da. Oğlum ben hasar vuramayan bir şampiyon falan mı sanıyorsun beni bilmiyorum ama. Nice. Nasus altı yüz gold aldı lan ekstradan ve Q stack kastı. Nice be. Baron'u da aldıktan sonra gayet keyfimiz yerinde olmalı abi. Nice. Nice, nice, nice. Şu anda aslında istesem ruh gömleğini de alabilirim. Çünkü ruh gömleği yerdeki o pasifleri topladıkça canımız daha fazla arttırmasını sağlıyor ama bence bir dayanıklı olmamız bir tık önemli gibi arkadaşlar. Şöyle devam edelim, sonra ruh gömleği alalım. Hem Fiddle'dan az hasar yeriz hem de canımızı iyi doldururuz. Devam. Bu arada bundan sonra aldığım her can eşyası uğursuz koruma sayesinde bana A P olarak geri dönüyor. Ona göre aklınızda olsun. Ben de şu an... Aha. Getir lan böceklerini. Sen de bir kapışalım ha. E. E. Randuin'i yedin. Nice. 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 Gaza geldim. Nice ulan, nice ya. Çok iyi oğlum ya. Gerçekten çok iyi. Şu an keyfim yerine geldi. Oyunu çevirdiğimiz için. Gayet güzel arkadaşlar.
Mükemmel, mükemmel.
Ya bu arada böyle videoları yapıyorum. Böyle ne bileyim jungle'ınızı falan seçin, öyle oynayın. Çünkü tek başına Zac mid'de böyle aman aman şey yapmıyor. Mesela Caps gitmiş Challenger Elo'da oynuyor. Oradaki adamlar oyunu nasıl oynaması gerektiğini biliyor. Mesela mid'de Zac'im var. İşte ona yardım edeyim, kill çıkaralım. Ya da işte elinden tutayım bota gidelim falan filan. E, elinden tutayım derken koridoru itti, beraber ittirip hani çıkmaktan bahsediyorum. Hani bu tarz şeylerle beraber adam oynuyor. O yüzden böyle T R'de girdiğiniz her maçta çalışmayabilir. Benden söylemesi. Gel lan buraya. Tamam. Ben birazcık abarttım. Kaçış. Yenilmez patladığında bu arada bana verdiği A P o kadar önemli ki. Ya takım savaşı içinde sürekli W ve ulti hasarı o yüzden çok fazla vuruyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Haberiniz olsun. Let's go. Ah. Yani burada böyle savaş yapıyorsunuz. Ben buradan size girersem ne olur acaba? Girebilirim de hedefim belli. Oy! Ne diyorsun? Penta kill mi? Yok artık. üçte üç. Ah, ben bir gaza geldim ama yok arkadaşlar. Hallettik. Bu arada adamlarda birazcık kafa varsa bu maçı kazanamayacaklarını bilmeliler ve F F atmalılar. F F atmaları hiç hoşuma gitmez. Daha fazla denemek istiyorum eşya alıp. Çünkü takımda Zac mid var. Tank yenilmezdi ve çok vuruyor. altı sıfır iki Nasus var bir de. Öyle düşünsünler yani. Şu an adamların işleri aşırı zor arkadaşlar. Aşırı zor, öyle diyeyim size yani. Biz bu saatten sonra yani elimizi kolumuzu sallaya sallaya oyunu kazanacağız diye düşünüyorum. Buradaki kuleyi de alıp ruh gömleğini de tamamlamak istiyorum açıkçası.
Oo, onu bana vermen lazım. Onu ben alayım. Kanka benim almam lazım. Kankam yani ha, ona da lazımmış azıcık. Buraya girersem troll mü olur lan? üç v bir. Olmaz anasını satayım. Gelin lan. Ha, olurmuş lan. Açın lan kapıları anasını satayım. Nasus var! At Q'yu. Her şey Ezreal bana skatı şeyi vermediği için oldu. Alıp base atacaktım ya. Kanka çok özür dilerim. Biz her türlü kazanacağız. En azından özür diledim adam gibi. Adamlar fena kastı. Ama hallederiz ya. Hiçbir şey olmaz bize. Sıkıntı yok. Exhaustlarını aldık abi. Burada Miss Fortune... Aha ölmeyecek. Yani bizim Baron'u oynamamız lazım da adamların bombo kombosunu yemeden oynarsak güzel olur abi. İttir buraya gel. Takım savaşı içinde şu an ruh gömleği olduğu için yerdeki pasiflerimi toplarsam inanılmaz can yenileyeceğim. Bu arada burada... Gel sen de abi, gel gel. Ay ultisini bozdum lan. Ignite de geldi. Hızlı telafi zınk. Bam. Alın onu. Gel gel Baron'a, boş ver onu. Aha. Lowlamış adam, tamam. Nice. Nice adamsınız siz. Hızlı telafi ettik ya. Bahsettiğim muhabbet. Zac Nasus. Selamun aleyküm. Alırsınız oğlum, ağlamayın. Aldılar değil mi? Ben karşı kırmızıyı çalıp Yorick'in karısını keseceğim burada. Bu herhalde karısı ol, yani eşi artık. Aldık abi. Sanırım top lane'e vurmamız lazım. Güzel olur. Ama yani adamları yakalarsak daha iyi. Yani şu an çok tehlikeli bir pozisyondayız. Aha. Senpai'de yeni bir şey buldum lan. Ne çıkıyor? Power Spike on iki üç bir şeyler yazıyor burada lan. Takımdaki altın farkını gösteriyor lan. Adamlar mı önde? Ama çok shutdown aldılar, haklı. Bunun tam olarak ne olduğunu bilmiyorum. Çünkü yeni gördüm. Yeni keşfettim Senpai. Buraya bir girelim bunlara. Ultiyi açtım abi de. Umarım bir kill çıkar. Tamamdır. Randuin'i de attım. Al bunu da. Bir C C daha attım daha. Ne yapayım anasını satayım ya. Gerçi Nasus da çok şey yapmış. Öldün çık. Ben... Oo, direkt öldün kardeşim. Nice. Videomuz bu şekilde arkadaşlar. Hoşunuza gittiyse kesinlikle like atmayı unutmayın. iki yüz bin aboneye... iki yüz bin mi aga be? üç yüz bin aboneye az kaldı. Bir abone olursanız sevinirim. Zilleri de açın. Güzel videolar geliyor. Hasar tablosuna bakmadan çıkamayacağım. Merak ettim. <laughs> Ezreal'a bak. Ez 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 diyor. Parlak şişko lan. Ve geldik tadım yapmaya. kırk üç bin hasar. Oğlum karşıda Samira benden biraz fazla vurmuş. Böylesine bir hasar vurmuşum. Girdiğim ürünler bu şekildeydi. Umarım keyif almışsınızdır arkadaşlar. Video bu kadar. O zaman yarınki videoda görüşmek üzere.